Kıymetli arkadaşlarım, değerli iki bin yirmi üç K P S S adayları, hepiniz hoş geldiniz ve iki bin yirmi üç K P S S güncel bilgilerin ilk videosunu çekiyoruz. İlk defa izleyecekler için hızlıca bir güncel bilgilerde neler yapacağımızdan bahsedeyim, sonra hemen videoya geçelim. iki bin yirmi üç K P S S'de güncel bilgilerde altı adet soru çıkacak. Diğer kamu kurum sınavlarında daha fazla sorular çıkabilir ama K P S S'de altı soru karşınıza gelecek. Ben sizler için her ay ülkemizdeki olan güncel olaylardan, dünyada olan güncel olaylardan, gazeteden, televizyondan, haberlerden derleyip toplayıp böyle sizlere sunum yapacağım. Ve sınava iki üç ay kala bunları birleştirip kitap haline getireceğim. İçine de, e, kırk elli tane deneme ekleyeceğim. Şu anda da ben kitap olarak çıkarabilirim ama bir anlamı olmaz. Daha sınava birçok ay var. Şubat'ta, Mart'ta, Nisan'da çok önemli olaylar olabilir. Bunları da eklememiz gerekiyor. O yüzden kitap için kesinlikle sabırsız olmayın. Başka yerlerden de şimdi almanızı önermiyorum. Yani başka yerden tabii ki alabilirsiniz ama şimdi güncel bilgiler kitabı alınmaz. Adı üstünde bu güncel bilgi zaten. Daha olaylar olmadı. Sınava iki ay kala almanızı daha sağlıklı buluyorum ben. Ben de kendi kitabımı iki ay üç ay kala çıkarmayı planlıyorum. Kıymetli arkadaşlar, videoları izleyeceğiz. Videolardan sonra ben sizi siteye soru çözümüne göndereceğim. Videoda izlediklerinizi orada soru çözerek pekiştireceksiniz. Ben sizde ara ara eşleştirme yapacağım, pratikler yapacağız, soru çözümleri yapacağız. Yani bu güncel bilgiler videoları sizlere başta sıkıcı gelebilir, zor gelebilir. Ama inanın sınava bir ay kala, iki ay kala hepsi aklınızda olacak. Hepsini adınız gibi ezberlemiş olacaksınız. Önceden izleyenler varsa zaten biliyordur. Ve arkadaşlar lafı fazla uzatmadan iki bin yirmi üç K P S S güncel bilgilerin ilk videosuna başlayalım. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nı Arjantin kazandı. iki bin yirmi iki Dünya Kupası nerede oynandı diye de soru gelebilir. Eğer böyle gelirse de iki bin yirmi iki Dünya Kupası Katar'da oynandı. Tamamdır arkadaşlar. Bakın K P S S sınavından sonra oynandı. Yani henüz bir kamu kurum sınavında çıkmadı bu. Sizlere neden çıkmasın diyorum. Ve iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda bazı ilkler yaşandı. Onlara da hemen değineyim. Bu zamana kadar Dünya Kupalarında ilk defa bir kadın hakem görev yaptı arkadaşlar. Bu kadın hakemin de ismi Stefania Frappart. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda ilk defa görev yapan kadın hakem oldu. Dünya Kupası tarihinde yarı finale yükselen ilk Afrika ülkesi Fas oldu arkadaşlar. Yıllardır oynanan Dünya Kupası'nda yarı finale hiçbir zaman Afrika ülkesi yükselmemişti. Bakın tek ülkeden bahsetmiyorum, Afrika ülkelerinden bahsediyorum. Ve ilk defa Fas yarı finale yükseldi. Büyük bir beğeni topladı. Sınavda çıkarsa kesinlikle şaşırmam. Fas'ı unutmayın. Romanya'da düzenlenen Dünya Gençler Yüzme Şampiyonası'nda Merve Tuncel altın madalya kazandı dört yüz metrede. Merve Tuncel Dünya Gençler Yüzme Şampiyonası'nda altın madalya kazandı. Brezilya'nın efsane futbolcusu Pele Aralık iki bin yirmi iki tarihinde seksen iki yaşında vefat etti.
Pele gelmiş geçmiş en iyi futbolcu olarak gösteriliyor. Pele'ye dikkat edelim. Aralık iki bin yirmi iki tarihinde vefat etti. Fatih Terim Golden Foot yani altın ayak ödülüne layık görüldü arkadaşlar Fatih Terim. iki bin yirmi üç Dünya Spor Başkenti Konya seçildi arkadaşlar. Resimdeki de bakın Konya'nın stadı. iki bin yirmi üç Dünya Spor Başkenti Konya seçildi. Konya'ya dikkat edelim. Çıkma ihtimali yüksek bir bilgi. iki bin yirmi üç UEFA Avrupa Ligi finali İstanbul'da oynanacak. Eğer bir değişiklik olursa ben size bunu duyururum. Yeni videolarda bunu eklerim güncelleme oldu diye. iki bin yirmi üç UEFA Avrupa Ligi finali İstanbul'da oynanacak. iki bin yirmi üç Akdeniz Kickbox Şampiyonası Türkiye'de yapılacak arkadaşlar. iki bin yirmi üç Akdeniz Kickbox Şampiyonası. Şimdi spor haberlerini bitirdik. Bakalım hangi kurum ne yılı ilan etmiş, bunlara da başlayalım. Birleşmiş Milletler iki bin yirmi üç yılını Okyanus Bilimleri on yılı ilan etmiş arkadaşlar. Birleşmiş Milletler Okyanus Bilimleri on yılı ilan etmiş. ÖSYM Birleşmiş Milletler'in, UNESCO'nun, Cumhurbaşkanı'nın hangi kurumun ne yılı ilan ettiğini önceki senelerden sınava girenler varsa çok iyi biliyordur, çok sever, çokça sorar. O yüzden bunlara dikkat edelim. Birleşmiş Milletler Okyanus Bilimleri on yılı ilan etmiş iki bin yirmi üç senesini. iki bin yirmi üç Avrupa Yeşil Başkenti Estonya'nın Tallinn kenti seçilmiş arkadaşlar. iki bin yirmi üç Avrupa Yeşil Başkenti. iki bin yirmi bir K P S S'de çıkmış bir soruydu. O senenin Avrupa Yeşil Başkenti'ni sordular. Bu senede bu sene sizlere niye sormasın diyorum. Ve arkadaşlar dikkat ettim. Tekli senelerde ÖSYM güncel bilgilerde kolay soruyor. Ee, umarım bu sene de kolay sorar ve hepsini rahatça yapabilirsiniz. Kolaydan kastım herkesin yapabileceği bir bilgi değil. Son zamanlarda güncel bilgilerde güncel olmayan bir bilgi sorduğunu gördükçe ÖSYM'den tek temennimiz güncel bir bilgi sorması. Çünkü güncel bilgi sorunca zaten biz yakalıyoruz. Ben bütün güncel bilgileri sizlere veriyorum. Tek temennimiz güncel bilgilerde güncel bilgi sunması. Bizleri ÖSYM ne hale düşürdü görüyorsunuz. Temennimize bakın. İslam İşbirliği Teşkilatı tarafından iki bin yirmi üç yılı turizm başkenti Şanlıurfa olarak seçmişler arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılı turizm başkenti Şanlıurfa. İslam İşbirliği Teşkilatı tarafından, tamam mı? Bunu unutmayın. Zaten Şanlıurfa Peygamberler Diyarı, buradan bağlantı kurabilir. Teşkilatınca iki bin yirmi üç Türk Dünyası Turizm Başkenti Azerbaycan'ın Şamahı kenti seçildi. iki bin yirmi üç yılı Türk Dünyası Turizm Başkenti Azerbaycan'ın Şamahı kenti. Bakın bu Türk Devletleri Teşkilatı'nca Şanlıurfa hangisindendi? İslam İşbirliği Teşkilatı'ndan.
İslam'ı görünce Peygamberler Diyarı diyoruz, Şanlıurfa diyoruz. Türk Dünyası Turizm Başkenti deyince Azerbaycan'ın Şamahı kenti diyoruz. Routes World'un iki bin yirmi üç resmi ev sahibi İstanbul Havalimanı olmuş. iki bin yirmi üç Dünya Kitap Başkenti de Gana'nın Accra kenti seçilmiş. Bu da çıkmış bir K P S S sorusudur. Ö S Y M seviyor. Dünya Kitap Başkentlerini seviyor. Gana'nın Accra kentine dikkat edelim. iki bin yirmi üç yılında Dünya Kitap Başkenti seçilmiş. iki bin yirmi üç yılında nüfusu en kalabalık olan ülke Çin arkadaşlar. Bazılarınız belki diyecek, e hocam zaten biliyorduk diye. Bazı öğrencilerim, e, bana mesaj attı. Hocam güncel bilgi sunan bazı kanallarda, sayfalarda Hindistan diye söylüyor dedi. Hindistan Çin'i geçti diye söylüyor dedi. Ben de bunu düzeltmek adına, e, bu bilgiyi yapıyorum. Arkadaşlar Hindistan daha Çin'i geçmedi henüz. iki bin yirmi ikinin sonunda, iki bin yirmi üçün başı diyebiliriz. Nüfus sayımı yapıldı. En kalabalık ülke Çin çıktı. yüz elli milyon farkla. Aslında onlar yanlış bir bilgi yapıyor. Bir kurum tarafından Hindistan iki bin yirmi üç yılında Çin'i geçebilir diye bir rapor yayınlıyor. Nüfus olarak Çin'in nüfusunun azaldığını, Hindistan'ın yükseldiğini, bu farkı iki bin yirmi üç yılında kapatabileceğini falan yazıyor. O haberi görenler hemen güncel bilgi olarak sunmuş ama içini okumamış <laughs> maalesef. Keşke okusalardı. iki bin yirmi üç yılında nüfus en kalabalık ülke şu anlık Çin arkadaşlar. Güncelleme olursa, Hindistan geçerse ben size bunun duyurusunu yaparım. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı iki bin yirmi üç yılında ev sahibi Birleşik Arap Emirlikleri olacakmış arkadaşlar. Şu an dünyanın en önemli konuları arasında iklim değişikliği konuları, konferansları öne çıkıyor ve Birleşmiş Milletler'in yapacağı bu konferans çok önemli. Ev sahibi Birleşik Arap Emirlikleri olacak, iki bin yirmi üç yılında olacak. Dikkat edelim, çıkarsa buna da şaşırma. Dünyanın en yaşanabilir şehri gene Viyana seçilmiş. Dünyanın en yaşanabilir şehri gene Viyana seçildi. Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri dağıtıldı. Bu ödüller her senenin sonunda dağıtılıyor. Yani bu resimdekiler de iki bin yirmi iki senesinin aralığın sonunda ödül almış kişiler. Siz bunlardan sorumlusunuz. Ö S Y M bir gelenek haline getirdi. Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Ödüllerinden her sene bir tane soruyor. Sizlere de bu ekrandan bir soru ben bekliyorum. Vefa alanında Aşık Veysel almış arkadaşlar. Vefaya dikkat edin. En çok vefayı soruyor. Müzik alanında Ajda Pekkan, tiyatroda Ayla Algan, resim alanında Süleyman Saim Tekcan, ilim ve kültür alanında Hayrettin Karaman, sinema alanında Yılmaz Erdoğan, edebiyat alanında Yavuz Bülent Bakiler, karikatür ve animasyon alanında Varol Yaşaroğlu, mimari alanda Hilmi Şenalp, Gastronomi alanında Ömür Emre Akkor almış. Dans balede Tan Sağtürk, zanaatte Sevan Bıçakçı, geleneksel sanatlarda da Gülbün Mesara ödül almış arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, her sene bana gelen soruların başında oluyor. Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Ödülleri'nde iki bin yirmi üç senesinin ödüllerini bulamıyorum diyorlar. Arkadaşlar siz iki bin yirmi iki senesinden sorumlusunuz. Çünkü bunlar aralığın sonunda verildiği için sizlere de sınavda çıkarsa iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Ödülleri'nde işte atıyorum resim alanında hangisi ödül almıştır gibi soru çıkacaktır. Gene bunun tekrarını da inşallah diğer videolarda yaparız. Türkiye'nin en büyük kütüphanesi açıldı dört gün önce. Rami Kütüphanesi. Burası Rami Kışlası'ydı. Önceden kışlaydı burası. Şimdi kütüphaneye çevrildi ve Türkiye'nin en büyük kütüphanesi oldu. Rami Kütüphanesi, unutmuyoruz. Kimlik ile seyahat edebileceğimiz en son ülkeler açıklandı. Sırbistan ve Bosna Hersek kimlikle seyahat edebileceğimiz ülkelere dahil oldu. Ben Ö S Y M olsaydım mutlaka bunu sorardım. Aşağıdaki ülkelerden hangisi kimlik ile seyahat edebileceğimiz ülkeler arasındadır diye. Güzel bir soru olurdu. Sırbistan ve Bosna Hersek'i de bu listeye dahil ettik. Ben soru çözümde veya denemede bunun sorusunu sizlere yapayım. yüz kırk dört yıllık İstanbul Barosu'nun ilk kadın başkanı Filiz Saraç oldu arkadaşlar. yüz kırk dört yıllık İstanbul Barosu'ndaki ilk kadın başkan Filiz Saraç oldu. Filiz Saraç'ı unutmuyoruz. Bakın buraya da bir yıldız atıyorum. Sınavda çıkabilir. Taha Akgül, Dünya Güreş Birliği tarafından yılın serbest stil güreşçisi seçilmiş Taha Akgül. Dünyanın en iyi otuz iki köyü listesine Türkiye'den İzmir'in Birgi köyü girdi arkadaşlar. Birgi köyü dünyanın en iyi otuz iki köyü listesine girdi. Türkiye'den de tek köy Birgi köyüne dikkat edelim. Kıymetli arkadaşlar, güncel bilgilerin ilk videosunun sonuna geldik. Videodan sonra mutlaka açıklama kısmında bırakacağım linke tıklayın. Siteden bununla ilgili soruları çözün. Linke tıklayın. iki üç gün arayla kontrol edin. Yenilerini ben ekleyeceğim. Oradan çözün, tekrar edin. Eğer tekrar etmezseniz, soru çözmezseniz inanın bu izlediğiniz, not aldığınız bu video hiçbir işinize yaramaz. Çünkü aklınızda kalmaz arkadaşlar. Yıllardır güncel bilgiler sunuyorum. Her sene sorular tutturuyoruz. Eğer bana birazcık güveniyorsanız mutlaka bir beş dakikanızı ayırın. Ee, her videodan sonra linke tıklayarak soru çözümünüzü yapın. Shopier'de dört tane kitabım var. Ee, bunlar P D F olarak satılıyor. Yani, e, Gmail'inize P D F olarak otomatik olarak gönderiliyor. Kitaplarımla ilgili çok soru geliyor. Eğer coğrafyada, vatandaşlıkta, güncel bilgilerde eksikleriniz varsa onların kitapların tanıtım videoları var. Onlara bakabilirsiniz. Shopier'de örnek resimlere bakabilirsiniz. Ben aşağı linkini koyacağım. Kitaplarımı soran arkadaşlar da oradan ulaşabilirler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.